Başkanımıza, A D L Başkanı Ahmet Üzgeç e, ve sevgili Hasan Çetin'e emeği çok geçti. Teşekkür ediyoruz.
Kalıntılar yaparak geldim. Hobi olarak yaptığım bu e, fotoğraf çalışması ileride böyle bir sergiye dönüşeceğini hiç düşünmedim. Kolay olmayacak. E, biraz televizyonda biraz örnekleme yapmak istedim. E, birçok acı yaşandı.
altı Şubat iki bin yirmi üç günlerden pazartesi, zor bir sabah.
Mezarı olmayan anneler, babalar, evlatlar. Düşünmek çok acı bunları. Her bir fotoğrafta yaşanmış ve yaşandıktan sonra yıkımla karşılaşmış binalar, o binaların içindeki yaşamlar çok hüzünlü.
Antakya'da kalan anılarım var. Antakya benim için özel ve çok anlamlı bir şehirdi. E, şehirden çok daha öteydi. Çocukluğumuz, gençliğimiz, e, bütün anılarımız, karakterlerimiz bile e, orada e, e, gelişti. E, benim Antakya'ya dair bir vefa borcum var. Oranın sokaklarına, o şehrin ruhuna, o şehrin akışına bir borcum vardı. Hobi olarak yaptığım bir e, fotoğrafçılık e, etkinliğim vardı. E, bunu burada bu şekilde sergilemek tabii üzüyor ama belki şehrim adına e, onurlandırmak istedim.